Kanal arkadaşlarımdan ricada bulunayım. Mehtap Hanım lütfen beni duymayın. Remziye Hanım lütfen beni duymayın. Beni duymadığınızda el işareti yapınız, kapattığınızı oradan anlayayım.
Hocam kapatıyorum mikrofonu.
Tamam.
Kameranın önüne de geleceğim hemen hocam. Kusura bakmayın müsait.
Tamam Sayın Hocam. Tamam. Arkadaşlar, İlyada ve Odiseya destanları birer şifacılık kitabı. Bunlar bize yüzeysel bakıldığında bir savaşın ve bir adamın 20 yıllık maceraları kitapları olarak görünür. Bizim işimiz olaylara yüzeysel bakmak değil, bizim işimiz olaylara bilinç ötesi derinliğiyle bakabilmek. Ne mutlu böyle bir yeteneğe sahip olanlara. Ne mutlu böyle bir bakış açısı olanlara. Şimdi bakınız, şifacılık kitapları mı değil mi onları bir görelim. Biz bugüne kadar insanların hangi şifalarına vesile olmayı daha çok sağladık? Kanserli kitlesi olanın kanserinden kurtulmasına vesile olduk. Evet, olamadıklarımız var. Olduklarımız da çok. Göğsünde, bedenin herhangi bir yerinde kist olanların kistlerinin şifasına vesile olduk. Kemik kırığı olanların kemiklerinin kaynamasına, kemik eksiği olanların kemik eksiklerinin giderilmesine vesile olduk. Kemik eksiği nedir belki diye sorar bir arkadaşımız. Ameliyatla kemiğin bir kısmı alınmıştır. Orası boş bırakılmıştır. Mesela bir arkadaşımızın 33 omurundaki C7 kemiği omur ilikteki bir kistin alınması gerektiği için %70'i kesilmişti. C7'nin sadece %30'u kalmıştı. Biz onu %100 yeniden oluşturduk. Kemik eksiğini gidermek bu. Ağrıları olur, sıkıntıları olur. Biz bunlara şifaya vesile olmayı çok defa yapıyoruz. Hayalimizde bu sistemi işleterek. Peki, hani acil servise gitmek üzere, ya acil servisin ancak müdahale edebileceği bazı durumlar olur. Ne? Allah korusun büyük bir atar damarı kesilmiştir. Bileğinden, bedenin herhangi bir yerinden böyle kan fışkırıyordur. Allah korusun hani 10-15 dakika böyle devam ederse bedeninde kan kalmayacaktır.
Damardan böyle fır fır kan fışkırıyor. Öyle bir durumda işe yarar mı? Benim bugüne kadarki bilgilerimle öyle atar damardan kan fışkırıyorsa durduramam. Hani size itiraf ettim ya, Odiseya ve İlyada destanını sizlerle beraber her geçen gün geliştiriyorum dedim ya. Orada baktım, Odiseya destanında diyor ki, istediği kadar büyük olsun o damar, istediği kadar da kan fışkırsın, o kanı durdurabilirsiniz diyor. Ya patlak damar, kesilmiş damardan kan fışkırıyor ve onu durdurabilirsiniz diyor. Ben de bugün bunun sırrına sizlerle vakıf olmak istiyorum. Ve Odysseus'un neresinde bunu söylüyor? Odysseus destanı Odysseus'un hayatını anlatır ve der ki Odysseus daha 13, 14, 15 yaşlarında bir çocukken amcalarıyla ava çıktılar. Ormanda bir domuz gördüler. Çalıların arasından domuz bir anda çıktı, geldi. Odysseus'a ve amcalarına saldırdı. Amcaları büyük oldukları için kenara kaçtılar. Odysseus da kaçtı ama o koca dişini bir geçirdi. Odysseus'un baldırına, damarını patlattı ve kan boşaldı, fışkırdı. Ve amcaları geldiler. Özür dilerim. Amcalarından birisi biliciydi. Geldi, bir şeyler okudu. Sadece okudu. Ve kan anında kesildi diye söyler. Ben bugüne kadar Odysseus'un hiçbir cümlesinin boş olduğunu görmedim. Bir destana bakan insan bunun üzerinde durulmaması gereken lafı güzaf, boş laf olduğunu düşünebilir. Ben bunun gerçek olduğuna inanıyorum. Ve bugün sizinle beraber bunu kanal arkadaşlarımızla öğrenmek istiyorum. Çok büyük atar damarı kesilmiş, kan fışkıran birisinin bu durumuna nasıl müdahale edilir? Bu durumu nasıl düzeltilir? Hani hepimiz şunu biliyoruz. Ya öyle bir durumda hemen hastaneye kaldıralım, zaten hemen hastaneye kaldıralım. Biz de durdurabilirsek bunu sadece hayalimizde ne mutlu. Bugün onu öğrenelim. Remziye Alınmaz hocam ve Mehtap Hocam, iki arkadaşımız, iki hocamızdan kanallık ricasında bulunalım. El işareti yapalım. Bizi böylece duymalarını sağlayalım. İki arkadaşımız da, iki hocamız da duydular.
Evet hocam.
Sayın hocalarım, Remziye Hanım, açık mı mikrofonunuz?
Açık, kapatayım hocam.
Tamam. Lütfen Remziye Hanım siz yine bizi duymayın. Sadece Mehtap Hanım bize kanallık yapsın şimdi. Mehtap Hanım bize kanallık yapsın. Mehtap Hocam,
Evet.
bizim ne konuştuğumuzu duydunuz mu?
Duymadım hocam.
Ve zaten ne konuştuğumuzu duysa da cevabı yok ki. Benim de cevabım yok ki buna. Peki ne konuştuğumuzu duymamasına rağmen kim cevap veriyor? Ruhu duyuyor ve cevap veriyor. Şimdi ruhu doğruyu söyleyecek bize. Eğer onun ruhu buna cevap veremiyorsa, daha doğrusu vereceği cevap da evet yapılabilir ya da yapılamaz. Bakalım neler söyleyecek. Eğer yapılabilirse nasıl yapılacağını ruhu anlatsın. Haydi Sayın Hocam, biz bir şeyler konuştuk. Lütfen gözünüzün önüne gelen bütün görüntüleri hiçbir yargıya, eleştiriye, mantığa tabi tutmadan bize, size göründükleri şekliyle anlatın.
Böyle bir böyle sokak lambası geldi gözümün önüne. Loş bir sokak lambası. İki ev var. Birinin penceresinde ışık var. Akşam. Diğer ev sanki aralarında bir sokak geçiyor. Diğer evin şeyi yok, ışığı yok. Sokak lambası iki evin ışığı olan tarafta. Şu anda yukarıdan çok ya heyelan mı oluyor? Bir şey mi yıkılıyor? Bir şey var ama iki evin ortasında sanki evleri yıkacak yani çok.
Arkadaşlar işte bu heyelan dediği, o akan şey dediğinin ne olduğunu biliyoruz. O akanı. Demin size anlattığımız oydu. Ve lütfen devam edin Sayın Hocam.
Sanki böyle dağın tepesinde çok aşırı bir yağmur yağmış ve toprakları, işte kayaları toplamış o iki evin. Ama ev o kadar zayıf ki yani o eğer oraya gelirse Yıkılacak yani. Böyle iki sokağın arasından geçmesi gerekiyor o heyelanın ama mümkün değil. Yani mümkün değil. Şu anda ben o heyelanı nasıl durdururum diye, çünkü iki ev gidecek yani nasıl durdururum diye bir...
Arkadaşlar ben her defasında yemin ediyorum bu sisteme daha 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 fazla hayran kalıyorum ve şaşkınlık geçiriyorum. Bunları yapabildiğini bilmeme rağmen. Bakın konuştuğumuz konu tam da bu değil mi? Lütfen devam edin.
Yani şu canlı bir mahalle içi gibi bir yer. Ve o heyelan geliyor. Sanki böyle yukarıdan bir barajı blok halde aşağıya indirip önünü kapatmam lazım gibi. Yani bir baraj kurmam lazım. En azından o evler boşaltılabilir. En azından o evlerdeki canlılar kurtulabilir. Hani evler yıkılsa da canlı kurtulabilir.
İşte bu 2800 sene önce bizim hiçbir şey bilmiyor cahil dediklerimiz ne kadar da bugünkü bilimden milyonlarca kat daha fazla bilgililermiş.
Böyle.
Cahil falan değil, bugünkü insandan milyon kat daha fazla bilgililermiş. Lütfen devam edin. Bugün biz bu bilgiyi duyduğumuzda bile şaşırıyoruz. Böyle şey mi olur diyoruz. Onların normal sıradan yaşantısıymış bu. Lütfen devam edin Sayın Hocam.
Hocam ben bu barajı nasıl kuracağımı bilmiyorum. Gökyüzünden yardım istiyorum. Yani çünkü bir an önce kurulması lazım. Ani yapılması lazım. Çünkü o akıntı, o heyelan çok hızlı bir şekilde geliyor. O şey mahallenin o iki evin arasından geçecek. Bunu
Kaç, kaç dakika?
Allah yani ancak Allah'tan yardım isteyebiliriz. Yani başka yapacak bir şey yok. Ve ancak
Allah'tan yardım isteyeceğiz. Evet.
o barajı kurabilir. Ancak o seti kurabilir. Öyle ve o en azından o mahalle boşaltır. En azından o insanlar yaşamaya devam eder. Böyle bir his var içimde ve bir an önce o barajın kurulması için acele ediyorum.
İşte gördünüz. Allah'tan isteyeceğiz diyor. Çünkü insan yapamaz diyor. Ama şu anda insan yapıyor onu nasıl? Onu idrak ediyor, hayalini kuruyor, Yüce Allah'tan yapılmasını rica ediyor.
Bu bir farkındalık, derin bir bilgi bu. Niye 2021'de bunu yapamıyoruz? Çünkü hırsızlardan üçü bunları bizden çaldı. Sokrates, Platon, Aristo. Dediler ki sizin bu yaptıklarınız çok mantıksız. Ve lütfen devam edin Sayın Hocam. Yüce Allah'tan yardım istedik.
Yüce Allah'tan yardım istedim tüm kalbimle, tüm iyi niyetimle. Ve şu anda gökyüzünden böyle blok halde beton bir baraj şeklinde, böyle hilal şeklinde bir baraj çok şükür onun önüne geldi ve şu anda o heyelan hem hızlı yavaşladı hem zaten orada birikmeye başladı. O mahalledeki o ışığı yanan evlerdeki insanlar, evet, insanlar şimdi mahalleyi boşaltıyor. Daha güvenli bir yere, daha güvenli bir yere doğru hızla gidiyorlar hocam. Mahalle boşaltılıyor çok şükür. Ama evler şu anda boş ve baraj çok az bir şekilde, çok hafif bir şekilde eğildi ve üstten çok hafif bir şekilde tekrar, hatta temiz su olarak, yani o çamur falan barajın diğer tarafında kaldı. Üstü temiz su olarak yavaşça bir ark gibi o mahallenin ortasından akıyor. Şu anda temiz çok şükür. Bu kadar hocam görüntü.
Mahalle için hayati tehlike sona erdi mi?
Erdi, evet. Aha, erdi.
Ve yeni sağlıklı bir yaşantı için gerekli olan imkanlar sağlandı mı?
Bakıyorum şu anda halen ilk gördüğüm mahalleyi görüyorum.
Elinize, yüreğinize sağlık. Allah sizden razı olsun. Bize muazzam bir bilgi verdiniz.
Hocam.